Hello. Selam millet. Biliyorsunuz teknolojiyle aram muazzam. Bugün yine size bir teknoloji videosu çekiyorum. Teknoloji demeyelim, ürün inceleme videosu çekeceğim. Bugünkü konum ucuz etin yahnisi arkadaşlar. Bakalım ucuz etin yahnisi yeniyor mu, yenmiyor mu? Çünkü ben her zaman kaliteli bir şey alınmasından yanayım. Özellikle de teknoloji aletleri. Aslında her şeyde, kıyafette de, onda da, bunda da hani iyisini alalım, daha uzun kullanımcıyım. Ama bu sefer ilk defa ucuz bir şey aldım. <laughs> Evet, şöyle. Bunun rengine kapıldım. Çok tatlı. Aslında aldığım yerde pembe görünüyordu. Eve geldi. Belli mi? Rengi çok güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. Hemen incelemeye başladım. Size de tabii ki paylaşacağım. Şöyle arkasını çevirdim. Diyor ki 4 saat şarj edin ki kalibre etsin kendini. 4 saat şarj ettim ve daha sonra denemeye başladım. Hadi içini açalım. Açtığımızda böyle hiçbir açıklama yazmıyor da herhalde şarjımız var demek <laughs> diye düşünüyorum. Mavi kırmızı olunca bitiyor. Neyse, aldım şu şekilde. Ben iPhone kullandığım için iPhone'un kendi orijinal kulaklığını almayı düşünüyordum. Biliyorsunuz yeni modelleri bu şekilde değil. Hani içeriği o tıpalı olanlardan asla kullanamıyorum ben onları. O kadar bebeksi bir kulağım var ki <laughs> sürekli dışarı çıkıyor. O yüzden bir alt modelini almayı düşünüyordum. Yani bu şekilde olanını. Ama işte emin olamadım. Onu mu alayım? Değer mi? Değmez mi? Sonra birkaç arkadaşım Xiaomi'nin modellerini gösterdiler. Bakıyorum birazcık, biliyorsunuz mutlaka daha büyük. Ve de şeklinden bile belli, oturmayacak kulağa. Derken birazcık zaman geçti. İşte ta ki düne kadar. Dün çok hızlı geldi bu arada. Dün siparişini verdim. Kesinlikle görünüşü iPhone'un kulaklığı gibi uç kısmı. Taktığımda, şu an ters taktım. Taktığımda oturması muazzam. Daha sonra açmak için şöyle üstteki düğmesi var. Dokunuyorsun. Açılmıyor şu an mesela. Şuna dokunalım. Power on dedi. Aynen açıldı. Buna sonra geleceğim. Arkadaşımla konuşuyor bu arada. Duruşu da bu şekilde. Belki bilmiyorum ışıktan tam rengi görünüyor. Pembe diye aldım ama yavru ağzı gibi çıktı rengi. En başta müzik dinleyeyim dedim. Dinliyorum, muazzam. Çünkü yorumları okumuştum. O yüzden yorumlar her zaman doğruyu içermiyor. Bu videonun amacı bu. Gerçekten deneyen bilir. Şimdi hadi bakalım. Ucuz etin yahnisi yeniyor mu denemesi. Şöyle yazmış. Tizler çok rahatsız ediyor falan. Kesinlikle etmiyor. Aynı kalitede dinleyebiliyorum. Ay dedim, muhteşem bu.
Spora giderken dinlerim. Çünkü benim spora giderken kulaklığım, hatta izlemediyseniz ve büyük kulaklık seviyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Özelliklerini anlattım. Ortam sesini tamamen kestiği için müzikle birlikte yaşıyorsunuz. Ben bunu aslında sevmiyorum. Bu tabii ki kulaklık açısından iyi bir özellik ama ben yürürken daha insanlarla, doğayla, doğa sesini duyayım olduğu için mesela o kulaklık bana yine de çok iyi gelmiyor, bu artı özellik. Ya da kablolu kulaklığım var. Telefonu takıyorum, cebime atıyorum derken kablolar hep kırılıyor. O yüzden bunu denediğimde dedim müzik sesi muazzam. Tamam, demek ki spor için kullanabiliyoruz. Sonra bir arkadaşım böyle yazdı. Konuşurken çok iyi değilmiş. Bu kadar iyi gelen ses konuşurken nasıl iyi gelmesin? Aradım arkadaşımı, konuşuyoruz. Dedim ben seni çok iyi duyuyorum. Aynı şekilde kalite çok iyi. <laughs> Ben seni dedi ağzına sanki 3 tane peçete tıkmışsın. <laughs> Bak aynı şöyle duyuyorum. Geri bildirim verdi. Gerçekten mi ya dedim. Sonra birazcık da uzun konuştuk aslında. 5. dakikasında, o yüzden birazdan buna geleceğim demiştim ve şimdi geldi. 5. dakikasında şöyle bir şey oldu. Power off dedi. Allah Allah dedim, ben ikisini birden şarj etmiştim. Biri kapandı dedim. Belki birine etmemişsindir falan, bana laf atıyor. Bak şimdi. Ha dedim, birini çıkardım, birini ettim yani. Neyse sonra teki bittiği için tekiyle konuşmaya devam ettik. Dedim peki hani birini çıkardım, sesim nasıl geliyor? Hiçbir farkı yok dedi bu <laughs> arada sesinde. Demek ki bu herhalde hiç işe yaramıyordu onun açısından. Ve şöyle test etmiş olduk aslında. Ben herhalde aşağı yukarı 40 dakika falan konuştum arkadaşımla. Hani şimdi bunlar da süre de önemli ya, ne kadar süre gidiyor. En azından hadi aşağı yukarı 1 saat gittiğini söyleyebilirim konuşma açısından. Müzik dinlerseniz daha uzun. Ama birini bilemiyoruz. Hadi dedim iyi şarj edememişimdir. Gece bıraktım şarjda ikisini de. Sabah aldım ve bugün dışarı çıktım birazcık yürüyüş yapayım diye. Daha çıkamadan evden yine aynı kulaklık power off dedi. 30 saniyede falan, bu hala iyi. Hemen telefonunla uyumlanıyor. Hani güzel özellikleri yok mu? Var. Birini başka bilgisayara, birini telefona iki ayrı şekilde uyumlandırabilirsin. Yüzde kaç şarjı kalmış telefondan görüyorsun derken tabii tek bir kulaklıkla da ben yine gittim. Dışarı çıktım birazcık daha sizin için denemek açısından ama hemen iade mailini oluşturdum. Yarın geri göndereceğim arkadaşlar. Yani ucuz etin yahnisi bunun için yenmedi. Şöyle bir seçenek sundum onlara gerçi. Hani isterseniz yenisini gönderin, bir daha deneyeyim. İsterseniz de para iadesi yapın dedim. Bilmiyorum, fark etmez benim için ama hani yarın göndereceğim. Bu şekilde. Yani benim gibi aklı karışanlardansanız, çünkü biliyorsunuz bir sürü seçenek çıkıyor önünüze. Ya bu da çok uygun yani, niye alayım, en fazla atarım falan bile diye düşünüyorsunuz ki öyle aldım. Yani en fazla ne olabilir ki arkadaşlar, 54 lira. <laughs> Ama yine de okey, denedik mi? Denedik. Kapatalım.
Gitti. Yarın maalesef. Yorumlarda bu arada şöyle şeyler yazıyor. Verdiğimiz paraya göre çok iyi hizmet aldım. Ben techie ile konuşacaksam, techie ile yürüyeceksem hiç iyi hizmet alamadım vallahi. Kimse kusura bakmasın. Ucuz etin yahnisi yenmez. Gidin teknoloji aletlerinde özellikle kaliteli alın. Bir başka videoda görüşmek üzere.